Arkadaşlar merhaba. Şimdi Hanfish firmasının maketlerini inceleyeceğiz. Kendisi ülkemizde 6 yıllık bir geçmişi olan bir firmamız. Ama ünü Yunanistan ve İspanya'ya kadar giden bir yerli firmamız durumuna geldi. Bu bizler açısından sevindirici bir durum. Hanfish firması bu kısa sürede bu büyümeyi nasıl sağladı? Şimdi şu işi çok iyi başardılar. Sahadaki ekipleri çok fazlaydı. Ürünleri çok güzel denediler. Bundan kaynaklı Akdeniz ve Ege sularına, özellikle Akdeniz ve Ege sularına uygun renk kataloğu oluşturdular. Ve bunları çok güzel av raporlarıyla desteklediler. Bundan dolayı satış hacimleri çok çok yükseldi ve herkesin mutlaka sahte kutusunda bulunduğu, yani kıyı avcılığı yapan, kaya avcılığı, LRF yapan birçok arkadaşın kutusunda bulunan bir sahte durumuna geldi. Bu duruma geldi ama hani bir maket üretti, bir renk üretti, bir katalog üretti. Bunu geliştirmeye de çabaladı. Yani nasıl zıpır üretildi, ondan sonra onun bıdığa geçildi, bıdık üretilmeye başlandı. Ondan sonra şimdi kunduz üretildi yine şu şekilde. Yani bu şekilde bir tarihi süreçleri var. Yani ben beğendiğim, kullandığım, sevdiğim, hatta sahte kutumu da açacağım. Birçok çeşitinin mevcut olduğu, sevdiğim firmalardan, kullandığım, verim aldığım firmalardan biri. Şimdi yeni katalogdan bakalım. Bu Hanfish'in kunduz modeli. Bu floating bir yem. Kaç gram yapmışlar bunu? 38 santim, 38 santim 4 gram 14'lük bir iğne kullanmışlar. Floating yem 70 santim. Ha, bu uzun gagası, bu da kısa. Tamam. Uzun gagası, yani bunun aksiyonu nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Sardığın zaman dalışa geçiyor. Bıraktığın zaman geri suyun üstüne çıkıyor. Sardı, daldı ve bıraktığın zaman yavaş yavaş yükseliyor. Floating yem o. Yani crank dediğimiz olay. Ben en çok sevdiğim tarz zaten cranklarla avlanmak. Ondan dolayı bu kunduz modelinin kataloğa girmesi bizi aşırı sevindirdi. Zaten ben en sevdiğim renk Ghostfly'ları temin ettim. Çok verim aldığım bir renk. Bu şekilde avlarıma Devam ediyorum. Mutlaka bulunur Ghostfly. Şimdi uzun gagasını o şekilde yapmışlar. Bunu sardığın zaman 70 santime yakın bir daları var. Bıraktığın zaman zaten yükselmeye başlıyor. Balık alttan kapıyor. Bunun aksiyon, crank aksiyonu bu. Ben en sevdiğim aksiyonlardan biri crank aksiyonları. Kısa gaga. Kısa gagaya da bakalım. Kısa gaga 38 santim boyutunda 4 gram 15 santim daları var. Yani bir 15-20 santimlik bir suda takmadan deneyebileceğiniz bu kunduz modeli gayet işlevsel olacağını düşünüyorum. Mutlaka zaten bunları deneyeceğim. Hangisinden daha çok verim aldım ortaya çıkar. Ve en sevdiğim diğer modellerden biri bıdık. Bu sinking, yani batan bir yem. Bunu en büyük avantajı 3 gram olması. 3 gram ve 35 santim boyutunda. 3 gram olması slow sinking. Yani doğal olarak zaten 3 gram olduğundan dolayı yavaş batıyor. Yani zıpırdaki eksiklikler bu katalog, yani bıdık ve kunduzun çıkmasıyla kıyıda bizim aşırı av verimimizi arttırmasına neden oldu. Yani bıdıkla başlayan, çünkü zıpırda nasıl diyeyim, 5 gramdı, çabuk batıyordu, boyutu büyüktü. Yani kıyı avcılığında ondan kaynaklı bir verim düşüklüğü oluyordu. Bu açığı bu şekilde bıdık ve kunduzla da kapatmış oldular. Şimdi bizim mesela sahte kutumda neler var? Hem de renkleri. Mesela kayalıkların efsane rengi yengeç. Çok sevdiğim bir form. Yeşil, altı sarımsı altın sarısı, üzerinde kırmızı kan lekeleri olan çok sevdiğim formlardan biri arkadaşlar. Bunu mutlaka olur. Bal karides efsanesi bıdıkta. Yani şimdi zıpır modelleri var da ben hani en çok verim aldığım maketler, yani kendi meramda bıdık. Şimdi muhtemelen kunduzdan, çünkü kunduzun tarzı benim avcılığıma daha yakın. Ben kranklarla avlanmayı seviyorum. Şimdi bal karides de bu şekilde arkadaşlar, efsane renktir. Açık sularda, güneşli havalarda güzel iş yapar. Dalgalı havalarda Ondan sonra karışık sularda kapıyı açar. Bu bıdık teke modeli. Gece sularında gördüğünüz gibi trot rengi. Gece sularında bize bu da güzel fırsatlar yaratıyor. Gene gündüz suyunda bıdık bir modeli, sevdiğim modellerden. Bak şeffaf. Yani bu şeffaf olay nasıl diyeyim, mesela meram şöyle kumluk bir zemin diyelim. Balık meraya uygun bir renk alıyor o şeffaf. Yani arka taraftaki rengi yakalamış oluyoruz. Bunu da seviyor. O yüzden şeffaf renkler güneşli havalarda hoşuma gidiyor. Benim bu şekilde. Mesela bıdık elimde olanlar. Mesela şeyler var. Strom Gomoku belki 2-3 katı oldu. İş yaptım mı? Hayır. Yani boşa giden bir para. Çok güzel aksiyonu var ama ben suyunu bulamadım. Yani bak bayağıdır da bir seneden beri duruyor. İş yapmadı. Keza aynı. Mükemmel aksiyon ama ilginç bir şekilde yok abi. Suyu yani çalıştıramıyorum. Strom Gomoku Pencil olmuyor. Ondan sonra şimdi şeye geçelim. Diğer zıpır modellerine. Zıpırın farklı bir suyu var. Aşırı dalgalı suda kullanıyorum. Ama bıdık varken ben çok tercih etmiyorum. Mesela Melanur modeli. Melanur modelimiz İstavrit'te, Tral'de çok verimli bir maket. Mera'da varsa mutlaka alır. Ya Melanur da geliyor. <laughs> Melanur'a Melanur da geliyor. Yani çok ilginç bir sahte. Favorilerimden, belki benim en favorilerimden biri. Real Shrimp. Yani gündüz rengi çok hoş. Yani gece de şeyi de var da. Gündüz ben kullanıyorum. Hatta şöyle bir tane kancasını götürdüler görürseniz. <laughs> Ya iki kanca kaldı. <laughs> Sargoz sağ olsun. <laughs> Ondan sonra evet, worm rengi. Worm rengi bu sene en çok iade edilen renklerden biriymiş kataloglardan. Sebebi bilmiyorum. Çok güzel bir istavrit sahtesi aslında. Şu iskelet yapısı glow'lu arkadaşlar. Yani gecede çok rahat kullanabilirsiniz. Estetik bir model. Sevdiğimiz model. Hemen şu bak böyle Japonlara falan, pardon Çinlere falan bulaşmayın. Bunu verdik. Bir deneyim dedim. <laughs> Aksiyon bile almıyor. Yüzmüyor bile. <laughs> Öyle şeylere bulaşmayın. Ondan sonra Chino Bait gece rengi. Hemen bakalım. Chino Bait gece rengi. Altında bir UV var. Parlıyor. Çok hoş bir gece rengimiz. Bu Strom Gomoku gene iş yapmıyor. Ne diyeyim şimdi ya. Bir ton para. İlginç. Evet. Bulanık suların efsanesi kapı açar.
Yamame. Bu da gerçekten çok sevdiğimiz bir sahtelerimizden biri. Tabii ben şimdi bıdık kunduz olunca ben bu zıpır işini bıraktım. Yani çok derin mera olursa ekstradan işte çok, nasıl diyeyim size, çok dalgalı sularda tercih ettiğim şey gelirse bir de, nasıl diyeyim size, avcı balık girerse levrek için attığım sahtelerden biri. Bu şekilde arkadaşlar, yani bıdıkları bu şekilde kullanıyorum ama benim şu olsun yeter ya. Yani şunlar deniyor, yani Ghost Fly olsun, teki olsun, kendimi rahat hissettiğim renkler. Bıdık yeter, 3 tane yeter. Ama hepsinin ayrı yeri var gerçekten, yani çok rahat ediyorum merada. Yani değiştirme imkanının suya göre yani tespit edemeyebilirsiniz. Yani biz hobimizi yapıyoruz. Yani usta avcılar değiliz ama hani bu renk skalası olduğu zaman arkadaşlar suyun rengini tespit edemediğiniz zaman denedikçe ona uygun maketi bulmak avantaj sağlıyor. Hem bıdık modelleri, şu kunduz modeller de muhtemelen zaten takılmayacak. Takılmıyor da. Çok kayalıkların içine atıyoruz. Yani 15 santimlik yere atıyoruz. Yeter ki hani o bölgeyi tanıyın, bilin. Hiç sıkıntı çıkmıyor. Yani o şey, ama zıpırı çok taktım ya. Çok gitti zıpır. Yapacak bir şey yok. Burada var mı özel bir sahtemiz? Yok. Burada farklılar var. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani isteyen arkadaşlarım vardı. Bıdık yani hanfish bir anlatır mısın diye. Dilim döndüğünce ben de nacizane anlattım. Sevdiğimiz bir firmamız, başarıların devamını diliyorum. Güzel avlar yaşatıyor. Güzel bir seçenek. Yani yabancı firmalara istinaden güzel bir seçenek oldu. Yani şu crank tarzları bir microbite getiriyor sahte kutum. Bir de hanfish de olmuş oldu. Şöyle öbür türlü mesela Prolür'üm var. Oltam suda bir tarz crank getirdi. Çok pahalı arkadaşlar. 750 bin Prolür mesela. O bantlara çıktı. Ondan dolayı bu hizmet güzel. Artık hani crankla avlanma isteyen arkadaşlar için floating yemlerle güzel bir bizim için seçenek oldu. Bunlara teşekkür ediyoruz.
Bu yolda başarılar diliyoruz. Güzel av raporları bekliyoruz, izliyoruz keyifle. Herkese rast gelsin. İyi akşamlar diliyorum.